Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeniden yine bir ürün incelemesi yapacağız. Evet, hangi ürünü inceleyeceğiz? Bugün elimde üç tane aynı markanın ruju var. Yine ruj inceleyeceğiz. Çünkü ruj gerçekten çok seviyorum. Yani ruj sürmeyi çok seviyorum. Rujları çok seviyorum. Havalar biraz ısınmaya başladı açıkçası. Daha kalıcı rujlara doğru yönelmeye başladım. Tabii yani size gelecek günlerde tanıtacak olduğum tint denilen hani bu renkli nemlendirici gibi rujlar var ya, hani böyle sürüyorsunuz. Biraz kıvamı sıvı gibi. İşte onu sürünce çok tatlı bir ton oluyor. Tabii onlardan da göstereceğim ama şu an sizinle birlikte daha kalıcı olan rujlardan bahsedeceğim. Hangi markadan bahsediyorum? Tabii ki Flormar. Mat rujları da çok kaliteli arkadaşlar gerçekten. Islak mendil yardımıyla çıkıp çıkmadığını kontrol edeceğiz. Bir yere bulaşıp bulaşmadığını kontrol edeceğiz. Yani kalıcı bir ruj ama çok çok kalıcı mı? Değil. Yani bir Maybelline Superstay gibi değil yani. Onlar daha kalıcı. Onlarla ilgili de çektiğim bir video var. İsterseniz onu kanalıma girip izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, bence başlayalım. İlk olarak elimde ben bu ruju uzun yıllardır kullanıyorum bu arada. Yani şu an gösterecek olduğum ruju. Flormar Silk Matte on iki numara arkadaşlar. Benim bayılarak kullandığım bir ruj. Renk tonu şöyle. İlk olarak elimde bir denemekle başlayacağım. Şimdi arkadaşlar elime deniyorum. Bu on iki numara bu arada. Şöyle. O kadar güzel bir renk ki. Gerçekten çok güzel bir renk arkadaşlar. Yani bu tamamen böyle kahve bakır arası bir renk ve gerçekten müthiş duruyor yani dudakta. Şimdi size onu göstereceğim. Dudağımdaki ruju silip geldim. Şimdi Flormar on iki numara birlikte bir bakalım. Az önce elime swatchlamıştım. Şu şekilde göstereyim tekrar. Böyle kahverengi ve bakır arası çok tatlı bir renk arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı bir renk. Bakabilirsiniz şöyle. Şimdi sürüyorum.
Ben rujlarımı biraz dışarıdan taşırarak sürmeyi seviyorum. Fakat e, normal hayatta ilk önce dudağıma bu ruju sürmeden önce bir dudak kalemiyle geçiyorum. Kahverengi tonlarına, yani buna kahverengi çok yakışıyor. Bu kenarını ilk önce kahverengi kalemle çerçeveliyorum. Daha sonra bu ruju direkt böyle sürüyorum arkadaşlar. Ve gerçekten anında matlaşıyor. Özellikle benim gibi turuncu tonlarda saçlara sahipseniz eğer, bence bu renge kesinlikle bir bakın. Çok güzel bir renk. Yani şu an kurudu bence. Bir test yapabiliriz. Ee, bu swatchladığım yerin arkasına bu şekilde görüyorsunuz, kuruyunca hiçbir şekilde bulaşmıyor. Ve kalıcı bir ruj normalde. Fakat gerçekten bir Maybelline gibi, yani o kadar kalıcı değil. Bir şeyler yiyip içene kadar çıkmıyor. Ben gün içerisinde çok fazla konuşuyorum. Yani öyle olduğu halde gerçekten çıkmıyor. Belki tam şu ortalarından, şuralarından soyulma olabilir. Ee, onun haricinde kesinlikle çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar bu ruju ilk olarak bu Nivea'nın misel suyuyla temizleyeceğim. Şöyle yapalım. Burayı misel suyla temizleyeyim. Yukarıyı ıslak mendille temizleyeyim. Bakalım çıkartabilecek mi ıslak mendil? Yani misel su çok kolay temizledi. Şimdi hemen bir ıslak mendil alıp geliyorum. Bu yukarıyı ıslak mendille çıkartmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Ama şunun bilgisini vermek istiyorum. Bu ruj sürdüm ve çok fazla kurumadan direkt çıkarttım ben. Yani bu ruju sürerseniz bir üzerinden birkaç saat geçerse çıkartmak, yani ıslak mendille çıkartmak bir tık zor olabilir. Bence misel suyla çıkartın. Şimdi diğer numaraya geçiyorum. Arkadaşlar diğer numara on numara. İlk önce bir elimde swatchlıyorum. Şu şekilde. Bu da daha böyle turuncumsu, çok tatlı bir renk gerçekten. Diğerine göre birazcık daha açık bir ton. Şimdi hemen dudağımda bir deneyelim.
Ben bu on numaralı ruju sanırım üniversiteden beri kullanıyorum. Yaklaşık bir beş yıldır. Yani istisnasız beş yıldır kesinlikle bunu kullanıyorum. Hafif bakın turuncumsu. Biraz bir pembelik de var içinde. Çok tatlı bir renk. Gerçekten. Müthiş bir renk yani. on numara Tender Terra diye geçiyor. Çok mükemmel bir ruj arkadaşlar. Kesinlikle bakın. Yani şu renk tonu. Ve çok kadifemsi bir şekilde duruyor bakın. Dudakları oldukça dolgun gösteriyor. Dediğim gibi ben birazcık daha dışarıdan sürmeyi seviyorum. Şimdi hiç beklemeden bu ruju da çıkartıp hemen geleceğim. Üçüncü ruj şöyle renk tonu. Bu çok pembe alt tonlu bir renk. Pembe kahve arası ama daha çok pembemsi bir renk. Şöyle elime swatchlıyorum. Yani çok güzel. Bakın. Bunlar ciltte çok tok duran, dudağı çok dolgun gösteren rujlar. Yani Flormar gerçekten ruj konusunda kaliteli. Şimdi arkadaşlar sürüyorum. Farkındaysanız dudağı aniden büyütüyor. Bu sıfır iki arkadaşlar. Çok güzel bir renk. Pembe. Çok hafif böyle hafif bir pembelik var. Ama aynı zamanda böyle abartılı bir renk tonu değil yani. Çok tatlı pembe. Çok güzel, çok tok bir pembe. Arkadaşlar dudağımdaki sıfır iki numara. Gerçekten çok doğal tonlar. Ve bu rujları sürün arkadaşlar. Günlük makyajınıza gerçekten çok uyumlu olur. Ben devamlı bu rujları değiştirerek sürüyorum. Ve bunlar da soruluyor arkadaşlar. Bu rujlar gerçekten güzel rujlar ve kalıcı rujlar. Yani çok kalıcı mı? Aşırı bir kalıcılık beklemeyin. Bir Maybelline gibi beklemeyin. Ben açık net söyleyeyim. Ama kalıcı mı? Kalıcı. Yani dudağı kurutmuyor. Gerçekten kurutmuyor. Çok kadifemsi bir ruj. Hiçbir şekilde dudak kurumuyor yani. Yapışma gibi bir sorun da yok. Ama Maybelline'in böyle bir sorunu olabiliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen eğer içeriklerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Rujları nasıl buldunuz? Aşağı yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu rujlardan kullanıp da memnun olmadığınız bir ruj var mı? Ya da kullanıp çok memnun kaldığınız bir numarası var mı? Bana lütfen öneride bulunabilirsiniz. Aşağıya yorum olarak yazarsanız gerçekten dönüş sağlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi daima sevin arkadaşlar. Hoşça kalın.